Başladı mı? Ha. Merhaba gençler ve genç hissedenler. Bir LoL videosuyla daha karşınızdayım. Aslında normalde LoL videosu yapan bir YouTuber değilim ama yapmak istedim abi artık. Yani çektiğim acılara siz de ortak olun istiyorum. Şu an bakacaksınız ya çok bir şey yok. Şu <laughs> şu arkadaşın siktirim olması haricinde. Ya abi bak. Elomuz şu an gümüş bir mi öyle bir şey yani. Hani bilen bilir. Şu elo düşman başına yemin ederim böyle bir cehennem yok ya. Ulan abi önceki maçıma, hatta son üç maçtır. Bunu da sayarsak tabii üç maçtır. Çok tuhaf insanlar geliyor. Hele ki bundan önceki maçımda. Bak şu ekrana bir yere koyarım bak. Nickname'ini de ifşa alacağım bu arada. Abi adam dedi ki Autofill A D C gelmiş. Tamam, olabilir. Autofill A D C olabilir. Autofill A D C gelmiş olabilir. Oynay oynayamayabilirsin tabii. Herkes her koridorda hakim olmak zorunda değil. Ama bunu söylersin. Herif dedi ki ben dedi A D C bilmiyorum dedi. Eyvallah tamam, ben de support main'im kardeşim, oynatırım seni dedim. Bu arada gerçekten support main'im ben. Neyse adam gitti. Adam da diyorum çocuk aslında. Gitti. Aman aman gitti Tryndamere'e kitledi, tamam mı? Tryndamere'e kitledi. Try aldı. Çocuk botta try A D C yapacağım dedi. Ben de dedim ki kardeşim sen dedim try alırsan dedim sana supportluk yapmam dedim. Farmını da alırım dedim. Niye ya öyle böyle bilmem ne bilmem ne bir şeyler yaptı. Ağladı kıvrandı. İşte middeki adam da gitti saldı ona. Mide geçti. Dedi ki iki milyon try'im vardı. Her arkada ben taşıyacağım dedi. E dedi eyvallah. Neyse şu şu fight'ı bir ya flash attırma işte bana. Heh. Buradan kaçar mıyız lan? Tamam. Gel seni bir tane de type alalım şuradan. Neyse işte. Adam dedi ki iki milyon try'im var dedi. Girdik maça abi. Karşısında da Zed var. Ulan bir güzel feedledi, tamam mı? Hani dakika onda hani sıfır üç mü öyle bir şeydi işte. Yani çok da astronomik bir feedlemedi zaten. Kötü oynarsın anlarım. Zaten taşıdık o maçı. Swain support'un kalındır birazcık. Ayıptır söylemesi. Allah var, takım da iyiydi. Jungle'ımızda o mid'deki adam A D C'ye geçti. O da iyiydi sağ olsun. Eline sağlık. Ama sonra presi olduğunu öğrendim. Neyse. Lan!
Öldük. Sonra abi biz maçı kazandık, tamam mı? Ben yazdım ki bu arpacık soğanını reportlayın. Hem dedi taşıyacağım dedi. Hem üzerine gitti fit dedi. Hem de bir boka da yaramadı yani. Takım savaşlarına falan hiç yoktu bile yani. Vardı da yok gibi bir şey. Hani hiçbir etkisi yok. Sıfır. Ben dedim ki reportlayın şunu. Sonra gittim arkadaş ekledim bunu. Eklediğim gibi herifin din, kitap, Atatürk, işte peygamber, Allah falan her şeye, her şeye küfür etmeye başladı. Başladım gülmeye tabii. Komik çünkü. Çocuk belli on altı on yedi yaşında bir şey. Sonra gitti gruba davet etti beni. Yanında da o işte A D C'deki eleman. Ulan dedim sen niye bununla pres? Cevap yok. Sonra bir mikrofon ağzına soktu o diğer o try oynayan velet. Başladı böyle şey gibi. <laughs> Hani şu Instagram'da şey videolar olur ya. Mehmet Taşçak otuz bir diyor ya. Aa, oyna aynı o kıvamda küfür etmeye başladı böyle. Sonra attılar beni gruptan. Dedim ki sen nasıl bir yaratıksın ama. <laughs> Yani demem o ki gerçekten şu T R serverında, gerçi T R diye de kısıtlamamak lazım. E U West falan da aynı. Hani onun yabancıların toksiği de Velede de ayrı bir sıkıntı yani. Gerçekten şu server'ın küçük yaş kitlesi, Valorant'ta da var bunlar bu arada. Hani o kadar eğlenceli Valorant videosu falan çıkıyor işte, edit medit çıkartıyoruz da. Onlar hep şey yani. yüz oyundan üç tanesi falan yani. O yüzden Valorant içeriği üreticisi, üreticilerine karşı bir saygım var o konuda. Çok sabırlı insanlar. Ben o kadar sabırlı değilim. Dayanamıyorum o kadar. Gerçekten çok tuhaflar ya. Ha bu maçta da işte şu yanımızdaki eleman dedi ki A D C otofilm dedi. Dedim eyvallah oynatırız. Sıkıntı yok. Elin kolun varsa oynarsın dedim. Support oynuyorsan bunu yapmanız lazım. Çünkü yanınızdaki A D C otofil olduğunu ve troll bir pick yapacağını söylüyorsa direkt bana diyeceksiniz ki abi ben sana supportluk yapma, farmını da alırım ne diyeceksiniz yani. Direkt kor- caydırıcı ya. Caydırıcı unsur yani. Sonra girdim bir baktım Nocturne'ün nickine bak. Siktürü. Bunlar niye ban yemiyor? Rito! Uyuma Rito! Ulan biz chatte bir tane kelime kullanıyoruz. Küfür olmayan direkt otoban atıyorsunuz. Adamın nickname'i siktürüm ve bu adam oynayabiliyor. Ya ne ilginçtir ne tuhaftır ya, ben anlamıyorum ki ya. Ay, atamadık lan, kötü attık. Karma da bu arada hayatımda en nefret ettiğim supportlardan birisidir yani. İğrenç bir karakter. İğrenç. Buraya oynarız ya.
Aa, bariyeri var. Al onu. Baitlendik ya. Ya bu ikidir bunlar, bu canla kaçıyor. Vur bir tane. Heh. Neyse karmaya öl, bir şey olmaz. Artık bundan sonra şey yapacağım ben. İşte oynadığım maçlarda şey yaptığımda vesaire şu o tip elemanları ifşalayacağım abi. Ne kadar faydası olur bilmiyorum ama bir şekilde bunları bir yerden bir insanlara göstermek istiyorum abi. Diyeceğim ki bu, bunlar var. İşte bunlar barınıyor. Bunların nefes alması bile topluma zarar, ziyan. Hani şimdi bunu eğitmeye kalksan eğitemezsin. Ruhu öyle üflenmemiş abi, anladın mı? Hani şeyi öyle değil. Fıtratında yok yani. Tut lan. Vallahi tuttu. Keser miyiz? Kesemedik ama sakat bıraktık. İyi, güzel. Her neyse işte LoL videosu yapmayacaktım. Yani normalde yapmıyorum da zaten. En son bir script videosu yapmıştım. Maçım harbi script gelmişti herif. Baya baya script'ti yani. Onun videosunu yapmıştım ama artık yeni bir içerik olsun abi, artık yapacak bir şey yok. Abi bu hasar ne ya karma. Ulan nasıl bir supportsun sen ya? Hani bu elemana karşı agresif oynayacaksın. Böyle uzaktan yavaş oynarsan bu seni dürte dürte eritiyor işte. Hayatını törpülüyor. Vallahi flash'ım var. E tutturduğum anda ölsen de hadi bakayım. Karmaya karşı böyle oynayacaksınız abi. Yoksa ben safe kalayım, dodge'lamaya çalışayım. Dodge'layamıyorum zaten. Bizim A D C'nin killleri de götürdük ama. Gene tanınmadan tanındık abi. Yani gerçekten kası... Abi öyle bir adam mı var? Ben anlamıyorum ki ya. Soruyorlar. Valorant'ta da soruyorlar mesela. Şey diyor. Sen gerçek dublaj adam mısın diyor. Ses veriyorum. Diyorum ki sence? Çünkü çok şükür yaradan vermiş bir ses yani. Bunu keseriz bu arada. Aa, o. Yüzde kaç lan? Yüzde, yüzde kırkmış tamam. Tamam, yüzde kırkmış kritiği. İtem bitirmiş herif çünkü. Ne alakaysa. Yani genel olarak sohbet muhabbet niteliğinde olur. Bariyer. O da bariyer. Lan cana bak. Sohbet muhabbet niteliğinde LoL videoları gelir mi? Devamı olur mu? Hiçbir fikrim yok. Ama yani elimden geldiğince o göstereceğim zaten. Adamın nickname'ini de göstereceğim. İfşalayacağım yani. Belki de izler. Short olarak bile atacağım. Belki izliyordur. Görsün artık onun hakkındaki yaptığım yorumları bir dinlesin bir bakayım yani.
Çünkü gerçekten yazık. Yazık yani. Bu bir Türk genci. Bu çocuk yani yarın öbür gün bir kızla tanışacak. İşte artık hangi aklını sevdiğimin gidecek bunu sevecek de aşık olacak da o ayrı mesele. İşte yarın öbür gün evlenecek. Çocuk yapacak. Yani üreyecek yani bu. Anladınız mı? Şimdi diyeceksiniz ki ulan daha çocuktur o işte utanır mutanır işte düzelir sonradan. Yok abi. Bu tip şey davranışlarda bulunan çocuklar düzelmiyor. Gerçekten düzelmiyor. Bu arada midi unuttuk ha. Şuraya şöyle bir A O yedi slow'u. Geliyor mu abi? Kışkışladık ama. Kes şunu, kes şunu. Lan öleceğim. Vlad ne yapıyorsun? Niye W basıyorsun? Vlad. Vlad. Hey gidi Vlad. Adam W basıyor. O kadar da C D R şeyleri çekmişsin anasını satayım. dokuz levelsin ya. iki saniyede geliyor Q'un ya. Gümüş Elo T R'de gele, gelip gelebileceğiniz LoL'ün zirvesidir abi. Nirvana max. Hani daha ötesi yok. Adama baksana, adamın kafası kopmuş tavuk gibi koşuyor ya. Ve hiçbir şey olmuyor herife. Ya ben de LoL prosu falan değilim yani. Hani en fazla zümrütü görmüşüm bu oyunda. LoL hayatım boyunca. Yani uzun yıllardır oynuyorum da en fazla zümrütü görebilmiş bir oyuncuyum yani. Ama yani az çok da bir şeyler görüyoruz. Biliyoruz yani. Cahil de değiliz. Uzun lafın kısası gençler. Hal ve vaziyetimiz bu şekilde. Tut lan. Lan oğlum. Bariyerim var, niye atmadın ki? Ben bunu keserim bu arada. Ama E'mi yerse. Baitliyor şu an karmaya. Karma arkada bir yerde bekliyordur kesin. Ha, senin flash'ın da var. Ama sen öyle yaparsan ben seni tutarım. Yani vaziyetimiz bu şekilde gençler. Diyecek hiçbir şey yok. T R server'ının geldiği son noktadır bu. Hakikaten. Hani tamam yani A D C oynayan yok eyvallah da. Abi oynamıyorsun bari insanların huzurunu rahatını kaçırma yani.
Öl lan. Helal sana. Güzel. Öyle gülersen ağzına vururlar öyle. Yani böyle şey gibi düşünün. Hani işte ne bileyim işte doksan beş kill aldım. Veyahut da şöyle tek attım böyle tek attımdan ondan ziyade daha çok böyle sohbet edek, muhabbet edek falan işte. Adam bu arada çok tatlı bir çocuk çıktı. Gel dedi, geliriz abi, iki muhabbet sohbet, iki lafın belini kırarız, ne olmuş yani. Başka da diyeceğim bir şey yok abi. Gerçekten şey, kelimelerim tükendi ya. Dur ya şimdi de gitmiş bu. S S de atmadık. Şuradan. Swain de bu yüzden seviyorum işte bak. Hani diyelim ihmal ettin ya. Ama atıyorsun W, diyorsun ki ben buradayım. Oradan bir göz daha veriyorsun. Swain'i bu yüzden seviyorum. Botu biz kaybetmiyoruz aslında. Sadece kes onu. Var mı hasar? Swain çok güçlü bu arada yani. Az buz güçlü değil bu. Bayağı güçlü. <laughs> Siktirim. Siktirim, ne yaptın siktirim. De ona güzel. Kulemizi alırız burada. Ee niye çekemedim ben onu? Aha ne oluyor? Çek onu. Güzel. Ya karma bir git Allah aşkına ya. Nefret ediyorum senden ya. Bu ward'u mu burası? Değil. Abi o bana teki atacak, dur. Biraz şımardık gibi. Uğraşsın pezevenk. Çok şımardık orada biz ya. Kassadin'in... <coughs> Ölüyorum lan. <coughs> Nickname'ler efsane ya. Buranın Allah'ı benim. Hüsnü Çoban. Siktürüm. <laughs> Sudem Karadelik mesela, bu kim o? <laughs> Değişik değişik tiplemeler yani. Ben sana bunu alsam yemezsin değil mi sen onu? Kassadin'sin, normaldir. Bizim bir büyü nüfuzu çekmemiz lazım aslında. Dan ziyade birazcık hayatta kalmaya yönelik, çünkü kasmış bir Irelia da var. Ve bunu almış. Rukern almış adam. Ne alakaysa. Böyle bir çekelim de five toplayalım bari. Ya full A P'ye gidersek birazcık problem olur çünkü yaşatmazlar bizi. Bunu. Çok ani hasarları var. O, o, o duyuru olsun. Şey yapmaz yani. Gözümüzün yaşına bakmaz vallahi. Q Q direkt nane oluruz. Voli de aslında güzel build yapmış ama Voli ne oluyor lan? Split push üzerine gidiyor Volicik.
Şuraya bir W atar mıyız? Vallahi geldi. Kanka öyle bir şey değil ya tam olarak. Hop bir slow. Hop bir tutayım şöyle. Tutamadım. Çünkü öldü. Burada totem atmış buraya. Aha kim o? Abi tek atıyorlar ya. Şey mi alsak acaba? Çivili mi alsak? Hayırlısı be. Yani bu videoyu atacağım gene. Yani bok gibi bir maç olsa da atacağım gene. Ama M F'cim böyle olmaz ki. Ya Voli Allah aşkına ya. Bir tane T iki almışsın. Zannediyorsun ki oyunu sen taşıyorsun yani. Gerçekten tuhaflar ya. Hani zihniyetin tuhaflığı. Bir Liandry abi Baron ya. Ve hızlı da koşuyor. Udyr. Oo. O koymuş kafaya tek atacak. Ama bir kişiye tek atabilecek. Udyr'ın da öyle bir dezavantajı var. Ama burayı kaybederiz gibi. Burası gider hocam. Burayı... Burası olmaz buradan be. Buradan olmaz gibi. Kaç can gelmiş? altı yüz kırk sekiz. Yo bu Swain'in tamam güçlü, çok güçlü de. Neden bu tayflar alacağım veriyor? O on iki can veriyormuş yani tanesi. Niye? Ejderha'mız var. Ejderhayı vermememiz lazım. Çünkü verirsek adamlar üç, üç olacak. üç ejder olacak. üç ejder olurlarsa dördüncüyü almaya çok yaklaşacaklar. Aha enayiyi kes enayiyi. Yemedim stun'ı, güzel. Yapış buna. Ya karma! Nefret ediyorum senden. Tamam öldü, güzel. Al abi ejderi. Çok iyi. Şimdi itekleyeceğiz. Ama Vlad niye base attı?
Yani inhibitöre kadar dayanırız biz böyle. Sen niye base atıyorsun ki? İşte. Yani. Değişik tiplemeler. Devam devam. Ama işte Nocturne de gitti. Öyle bir sıkıntımız var. Güzel. Bunu da kes. Ben öldüm. Bir takım anlaşmazlıklar <laughs> yaşandı. <laughs> Yani ittiniz de bir şey yaptınız mı acaba yani? Ben git T ikiye dayan. Anladın mı? Adamlar midde zaten. Hani niye geri döndün? O zamana kadar alırdın sen bu kuleyi. Şimdi şey gelecek buradan. Başkası gelecek. Yok gelmedi de. Birazcık da karşı tarafta da var problem. Karşı taraf da sıkıntılı. Yani. Ne deyip deyip demeyip diyeceğine ya. Deyip demeyip diyeceğine. Neyse ölümümüzü çok boşa ölmedik yani en azından. Öyle bir şeyimiz var. Avantajımız var. Biz burada tecavüz edecek mi abi bize burada? Kapatıyorlar. M F. Base at oğlum ha. Öyle de olur. Hemen kestik onu. Şuraya dikkat. Güzel. Nereye koşuyor? Buraya koşuyor. Ha, immun oldu. Aa kanka tutturmadım bile ya. Hani o bana tutmadı bile. Lan kusuları bir şey. Heh. Oh o da öldü. Güzel, bitir abi oyunu. Gerçi minyon yok ki, nereye bitiriyor? Voli az önce ananızı sikeyim takım diyordu. Buraya teleport atar o. Dediğim gibi. <clears throat> Buna öngörü derler. Tamam çık abi şimdi. Ya o karma size base attırmayacak oğlum. Siz niye orada base atıyorsunuz ya? Oo, belki de öleceksiniz yani orada bak. Vlad öldü bile. <clears throat> Heh. Yine alkışlarla yaşadım. Yok lan şey dualarla yaşadım da o. Öl. Ölmedi. Liandrim olsaydı ölmüştü. iki yüz gold lazım. Ben giderim abi, o kadar da değil ya. Giderim yani. Flash'im var, bir şeyim var. Kaç. W alsaydın keşke adamı. Lan şuna girseydin ya. Takip ediyorlar mı hala? Yok. Edi ha ejderdeler. Dur. Dur oradan bir darlayayım. Diyeceğim de. Darlayamadık. Baron mu ejder mi? Baron daha iyi önemli. Yani ejder ilk demiş de. Baron daha önemli hocam. Vlad gene side lane. Gerçi ittirsin bak. Şuradayken ittirsin. Şuradayken falan ittirmeye gitti az önce. O yüzden kaybettik. M F golem kesiyor. İyidir abi. Yeriz. Yenir. Sen bir ye bakayım şunu. Tayf tayftır. Buradan mı geçecek o? Buna dibine girmek istemiyorum da tek yiyeceğiz yoksa. Ya oğlum bak o tutmuyor o Q'ları ha bak. Sokacağım şimdi karmanıza ha. Rito bu çar ne? Biz bundan yararız abi. Kes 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 kes. Güzel. Kim hayatta, karma mı? Her zamanki gibi gene. Neyse buradan da maçı. Öl lan. Ah ölmedi. Evet. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aa dur lan, hasar tablosuna bakacağız dur.